Bugün DEVA Partisi ile bir görüşme yapıldı. KHK'lılar sorunlarını bütün siyasi partilere taşımaya gayret gösteriyor. Ve onları bu süreçte taşın altına elini koysun istiyor. Bugünkü toplantının sonuçlarıyla ilgili ve beklentilerinizle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani şöyle, biz KHK ile o ihraç edildikten sonra özellikle bu konuda çok müzdariptik. Çünkü tam bir düşman hukuku uygulanıyor, vebali gibi davranılıyordu. O anlamıyla bizim en rahatsız olduğumuz şey siyasi partilerin, yani demokrasiyi talep eden siyasi partilerin dahi bizi görmemiş olmalarıydı. Hani DEVA Partisi kurulduğundan beri KHK meselesiyle ilgili aslında adımlar attı. Ha, yeterli mi? Yeterli değil. Daha çok çaba harcaması gerekirdi. Bugün Genel Başkan Yardımcıları buraya geldiler. Bizi İnsan Hakları Derneği'nde ziyaret ettiler. Bizi dinlediler. Taleplerimizin ne olduğunu onlara ifade ettik. Özellikle şunu talep ettik. Hani bir barış süreci dönemi gelişiyor. Dolayısıyla hani parlamentoda komisyon kurulacak, işte 100 kişilik komisyondan bahsediliyor falan. Sonuçta Yeni Yol Partisi grubu ve DEVA Partisi de oraya komisyona insan verecek. Bununla ilgili çözüm önerilerimizi yazılı olarak da kendilerine ifade ettik. Biz meselenin artık siyasi olduğunu zaten başından beri söylüyorduk. Siyasi nedenlerle KHK ile ihraç edildik. Bunun çözümünün de siyasi olduğunu düşündüğümüz için parlamentodaki partiler veya parlamento dışındaki partiler, diğer kurumlarla bu tür görüşmelerin çok yararlı olduğunu düşünüyoruz. Yani arkadaşlarımıza buradan çağrımız, kendi bulundukları yerellerde de gerek muhalefet partisi gerek iktidar partisi bu tür girişimleri devam ettirmeleri lazım. KHK meselesini gündemden düşürmemeliyiz. Yani Türkiye'de bir demokrasi meselesi haline gelmiştir bu mesele diye düşünüyoruz.